Bu filme gidin, gidin, gidin.
Hoş geldi herkes. Orayı çek, beni değil. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Koca alkışlarla başlayalım.
Çok güzel bir filmdi. Vallahi ellere sağlık.
Farklı bir kafa, farklı bir mizah gördüm.
Az sonra.
Kahkahaya doysunlar, mis gibi film olmuş.
Hanımlar beyler, 17 Kasım'da
Meksika Açmazı sinemalarda. Hepinizi bekliyoruz.